Merhaba Mega Berat Tr takipçileri, ben Berat. Bugün sizlerle oyun yapacağız arkadaşlar. Uygulamanın adı Pico Pico X, yani oyun yapma yani. Ben bunu önceden yüklemiştim, hatta bir tane yapmıştım. Hemen başlayalım istiyorsanız make. Şöyle başlayalım. Şöyle, hayır hayır, bunu daha yapmayacağım. İlk blokları koyalım. Şöyle. Şöyle. Heh, tamam, şunu da koyalım. Şöyle. Koy. Dur be. Silme. Başka ne yapalım? Şöyle. Tamam. Place. Şunu da koyalım. Place. Tamam. Close. Multiplace. Şöyle. Tamam. Ne koyabiliriz başka? Şöyle blok koyalım. Nasıl siliniyor ki? Close. Ne? Arka plan. Bu olsun arka plan. Havada uçak. Ya nasıl siliniyor? O gerek bize. Remove. Aa, silmek buymuş. Remove. Remove. Başka ne var? Bu nasıl bir şey? Place. Durun bir onu. Ha, böyleymiş. Aa. Saçma oldu birazcık, yeniden yapalım. Şunu da siliyoruz. Şuraya şöyle koyuyoruz. Close. Ya yanlışlıkla koydum. Şunu sil. Şunu da sil. Şunu da, evet. Hemen. Ya da şunları da sil. Yeter sayar. Bunları da yaparız. Sil, sil, sil. Evet, şimdi ne koyabiliriz? Bu neymiş?
Altı doğru. Bir tane de tam. Left. Ha, tamam. Hayır. Buraya da. Şundan şuraya de şuraya close. Şunu silelim. Dur, 2 blok, 1, 2, 3 blok var. Değdirelim, yeniden yapmalıyız. Tamam. Down olmalı. Bir tane ok. Şimdi şöyle place place yapıyoruz. Tamam. Başka ne yapabiliriz? Bomba falan var. Anahtar. Anahtar ne işe yarıyor? Bu ne? Onu kovalıyor galiba. Bir tane hayalet koyalım. Place. İki tane hayalet olsun. Kaçalım hayaletlerden. Biraz da heyecanlı olsun. Para koyalım şöyle. 3 tane. Tamam. Öyle olsun. Başka ne yapabiliriz? Bu ne? Anlamadım. Bırak bırak. Gülle mi yapsak? Ya da şundan yapalım. Bir blok. Ne oluyor? Bana yap. Oha! Dön. Ha, böyleymiş. Aa, yumruk çıkartıyor. Tamam, beç yap. Yumruk çıkartıyor o da. Şöyle place. Place. Durun bir sonra da koyalım. Tamam. Bu ne be? Şöyle.
Bırak ya öyle dursun. Ne koyabiliriz? <laughs> Şöyle gülle koyalım. Gülle değil de. Place. Şurayı da kapatmalıyız. Place. Merdiven. Tamam. Başka bu ne? I love. Şöyle. Şöyle close. Tamam, şurayı da oldu. Başka ne var? Ne yapabiliriz? Gülle. Aa, top. Durun şöyle yap. Down. Bu ne bir close. Başka koymalıyız. Şunu koyalım. Biz en iyisi 3 tane right ne demek? Geri. 3 tane ne yapalım? Place. Orası ateş ediyorum diye bir bakın. Aa, atıyor, tamam, atıyor. Sorun yok, oradan bayağı çık. Başka ne koyabiliriz? Gülle. O güllenin hacmi büyükmüş yani çok. O iki tane yeter bize. Place. Tamam. Başka ne koyabiliriz? <laughs> Bomba. Buraya da close. Bu neymiş? Aa, üstüne gelince şey çıkart. <laughs> Close. Hayır. Hayır, hayır, yanlış yaptım. Bırak ya. Remove. Remove. Close. Şunu place. Place. Şimdi ne koyabiliriz? Dur bir test, bir şey deneyeceğim. Aha, bakınca olmuyor.
Oh. Aa tamam, oluyor oluyor. Tamam, kendi oyunumuzu geçemeyiz. Bu ne? Vay, güzelmiş. Place. De şuraya place. Tamam. İyi oldu şu anda oyunumuz galiba bana göre. Bu ne? Place diyelim. Bu. Aa, hızlandırıyor. Şuraya bir tane iksir koyalım. Place. Tamam, hızlandırsın biraz da bizi. Ya da onda bir tane iksir de şuraya koyalım. Çünkü şey şuradan hemen geçsin. Ya da yumruğu da kaldıralım biz. Zorluyor. Remove. Onun yerine kaktüs ne işe yarar? Bu ne? Hayır. Hap. Vay. Kanatlandırıyor. Ne koyalım onun yerine? Zıp zıp. Aa, buldum. Şunları da remove'layalım. Daha iyi olur yani. Remove. Tutanak sesi açık. Tamam, sorun yok onda. Bir bak. Evet, devam ediyoruz şu anda. Böyle oldu. Bir tane de zıp zıp koyalım. Place. Şuraya da bir tane zıp zıp koyalım. Place. Başka koymaya gerek yok. Evet, oyunumuz bitti. Zaten 10 dakikalık bir oyun oldu. Kanat da işe yarıyor. Aa, uçuruyor. Şuraya da koyalım. Tamam, hemen bu ne? Bir tane koyalım şöyle. Ay ya hayır hayır, şunu kaldır. Tamam. Altın koyalım biraz da. Bu ne? Aa evet, bunlar güzel. Adam da oyalarız biraz yani oynayana. Ne diyeyim. Evet, şunu şöyle de. Hayır, buraya. Place, place. Tamam oldu. Hemen teste başlayalım. Yaptığım oyunu oynayacağım. Uzan yavaşlatıyormuş. Kandırıldım. Gelme. Ya yavaşlatıyormuş. Kandırıldım.
Hayır. Ya. Ya belki de. Şunu kaldıracağım ya. Yavaşlatıyormuş. Kandırıldım. Aa, orayı da açık unutmuşum. İyi oldu. Test diyelim. Top atıyor. Bak arkam dönüyor. Bana saldırmaya çalışıyorsunuz. Bu ne be? Oralar ne ki? Ben hiç öyle yapmamıştım. Ha. Remove. Remove yapalım. Ha, kilitliyor bu. Şimdi anladım test. Bak bak bak. Onlara bakınca yani olmuyor. Şu şeylerde. Yes. Hayır ya. Hayaletler geldi. <laughs> O kadar geçtik, hayalet geldi. Allah ya. Son kez oynuyorum oyunumu. Geçemez. Yani hayır. Ya geçemiyoruz. Merdiven kalaymış daha iyiymiş ya. Heh. Hayır. Tamam, bu son. Geçemezsem de yani geçemedik. Oha yuh ya. Evet arkadaşlar, kendi oyunumu geçemiyorum yani. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmeyi, benden kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada Puyo Puyo Maker X Google Play'dan indirilebilir. Google Play Store'dan bulabilirsiniz yani. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.